Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Onur Yüksek Teknoloji halka arz sermaye S P K'ya biliyorsunuz başvuru yaptı. E, halka arzla alakalı bu yazımızda e, halka arz gündem nokta com adresimize ekledik. Bu yazıda ne iş yapar, fiyatı ne kadar, borsa kodu, halka arz büyüklüğü, bunlardan bahsedeceğiz. Onur Yüksek Teknoloji Şirketi bin dokuz yüz seksen yılında kuruldu arkadaşlar. Şirket savunma sanayi ve sivil sektöre yönelik iletişim sistemleri ve çözümleri alanında faaliyet göstermekte. Bu kapsamda şirket yazılım ve donanım geliştirme ve üretiminin yanı sıra haberleşme ve elektronik sistemler, radarlar ve hava trafik kontrol ekipmanlarının kurulumu ve entegrasyonu gibi alanlarda hizmet sunuyor. Ee, Onur Yüksek Teknoloji sesli iletişim sistemleri ve ses kayıt sistemleri sektörünün önde gelen üreticilerinden biri. Şirket I P iletişimi çağına yönelik E D standartlarını oluşturmak ve test etmek amacıyla Amerika Birleşik Devletleri Federal Havacılık İdaresi ve Avrupa Havacılık Güvenliği Örgütü'nün faaliyetlerine aktif olarak katılıyor. Şöyle Onur Yüksek Teknoloji ile alakalı Google'da da bir aratalım hemen şuradan. Bakın sitesine geliyorum arkadaşlar. Hava trafik kontrol ve yönetimi için ses haberleşme sistemleri, insansız hava araçları için ses haberleşme sistemleri, mobil platformlar için veri haberleşme sistemleri, insansız deniz araçları için veri haberleşme sistemleri, mobil hava trafik kontrol kulesi, hava trafik kontrol sistemleri entegrasyonu, yenilenebilir enerji teknolojileri gibi e, alanları var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani böyle bir şirketin halka arz olması e, inanın yani bir şeyleri böyle daha çok kazanacağımızı gösteriyor. E, böyle bir şirketin halka arz, arz olmasını gerçekten çok isteriz. Yani uzun vadede güzel işler yapabilecek, ülkemize e, değerler kazandırabilecek bu gibi şirketler e, daha da var olması bizim için güzel oluyor. Şimdi şuradan ses haberleşme çözümleri mesela açıyorum hemen. Bakın arkadaşlar, Onur Yüksek Teknoloji ses haberleşme ve kayıt sistemlerinin tasarım, üretim ve kurulumunda dünyadaki gelişmeye yön veren bu alanda önde gelen firmalardan biridir. E, askeri ve sivil uygulama alanlarında emniyet güvenlik gereksinimlerini en, üzey, en üst düzeyde karşılayan uluslararası standartlarla uyumlu son teknoloji ses haberleşme ve kayıt sistemleri sunuyor. Şöyle aşağılara geldiğimizde tüm ses ve veri iletişimi ihtiyaçlarınız için geniş bir ürün yelpazesi ve çözümleri sunmaktadır. Şurada şeyler var mı? Kurumsallardan bir bakalım. Müşterilerimize bakalım mesela. Kimlerle iş yapıyor? Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Türk Hava Kuvvetleri, e, sonra Türk Deniz Kuvvetleri, Sahil Güvenlik Komutanlığı, ASELSAN, H H, HAVELSAN, Türk Havacılık Uzay Sanayi, Federal Federal Aviation Administer, Marmaray, H H, Devlet Hava Meydanları İşletmesi gibi gibi e, şirketlerle arkadaşlar, kurumlarla işbirliği yapıyorlar. Devam edelim. Veri haberleşme çözümleri. Onur Yüksek Teknoloji tarafından geliştirilen ve halen sahada çok sayıda, çok sayıda alanda kullanılmakta olan haber, ses haberleşme ve kayıt sistemleri. Yine Onur Yüksek Teknoloji tarafından geliştirilen veri haberleşme sistemleriyle desteklenerek bütün çözüme erişmiştir. Ağ destek yenilenen yetenek konsepti. Şöyle hızlı hızlı okuyorum. Askeri alanda daha etkin kullanmak, doğru kişilere adreslenme, doğru zamanda iletilme vesaire diye devam ediyor. İsteyen inceleyebilir arkadaşlar. İnsansız, bakın insansız deniz araçları veri ağı çözümleri. Bunları da okuyun. Gerçekten güzel bir e, işlere imza attığını göreceksiniz. İnsansız deniz araçları hizmet edeceği deniz harekatının doğası gereği geniş bir coğrafyada dağınık, dağıtık unsurlarla tek gemi veya görev grubunun parçası olarak görev yapabilmektedir. Bu nedenle modern İ D A'lar sadece karaya konuştu kontrol istasyonları değil, aynı zamanda görev grupları ile deniz unsurlarının taktik komuta kontrol. Uzun okumaya siz okuyun arkadaşlar ama e, gerçekten güzel bilgiler var. Şöyle haberler ve etkinlikler kısmında neler varmış onları biraz inceleyelim. E, yaptığı işler var. Bakın bunları da inceleyebilirsiniz. Çok güzel işlerde de bulunmuş. Ben şöyle bir kısa bir göz attım. Evet, devam edelim biz arkadaşlar haberimizden. Fiyatı belli değil arkadaşlar. Onaylı izahname yayınlandıktan sonra belli olacak. Halka arz tarihi de aynı şekilde. Borsa kodu ya da işte katılım endeksine uygun olup olmadığı bunlar da e, izahnameden sonra belli olacak. Büyüklük de aynı şekilde. Halka açıklık oranı yüzde otuz bir nokta kırk, toplam on dokuz milyon yedi yüz otuz bin adet lot dağıtımı yapılacağı belirtiliyor. Bireysele e, eşit mi yoksa tamamen eşit mi olacak? Tamamen eşit dağıtım olarak halka arz edileceği belirtiliyor. Ee, Onur Yüksek Teknoloji'nin yüzde beş üzerinde ortaklığı bulunan dört ortağı var. Şirket paylarının yüzde yirmi biri Cengiz Dede, yirmi yedisi yüzde yirmi yedi Noyan Burçin Dede, yüzde yirmi yedisi Tolga Dede'ye ve yüzde on iki buçuk Zeynep Dede'ye aittir arkadaşlar. Bu isimleri de isterseniz internette bir aratın. Yani ben şimdi video çok uzun olmasın diye şey yapmadım ama Cengiz Dede diye bir bakalım. Şuradan hemen kısa olarak devam edeceğim. Varsa bulabilirsek eğer Cengiz Dede, şu LinkedIn'den belki gidebiliriz.
Onur A Ş şirketinde yönetim kurulu başkanı. üç hafta önce mesela ne yazmış? Değerli arkadaşlarım, sizleri gururla kutluyorum diye bir cevap yazmış birisine. Evet, incelersiniz arkadaşlar. Finansal gücü iki bin yirmi bir brüt kar doksan nokta sekiz milyon. Kaynak sitesindeki taslak izahname. iki bin yirmi bir hasılat yüz elli sekiz milyon sekiz yüz milyon, yüz elli sekiz nokta sekiz milyon. iki bin yirmi iki brüt kar yüz yirmi bir nokta dokuz milyon, iki bin yirmi iki hasılat iki yüz doksan beş nokta dört milyon. Gün geçtikçe de yıl geçtikçe de iyiye doğru gitmiş zaten. Fiyat istikrarı planlanmıyor. Bir yıl satış yapılmayacak ortaklar tarafından. Bir yıl ihraççı satışı yapılmayacak. Halka arz geliri ve kullanım yeri yüzde on beş işletme sermayesi, yüzde altmış yenilenebilir enerji yatırımları, yüzde on beş finansal borç ödemesi, yüzde beş Ar Ge, yüzde beş ofis ve teknik alanlar kapasite arttırımı, İşletme sermayesi iş geliştirme faaliyetlerinin maliyetleriyle hali hazırda yürütülen projeler için gereken işletme giderlerini karşılamayı hedefliyor. Bu yolla şirketin satış ve teslimat performansının artırılması hedefleniyor. Yenilenebilir enerji yatırımlarında rüzgar, rüzgar enerji santrali R E S ve güneş enerji santrali G E S yatırımları var. Şirket halka arzdan gelecek gelirin yüzde altmışlık kısmı ile bu yatırımları hayata geçirmeyi ve mevcut üretim kapasitesini enerji depolamalı R E S ve G E S yoluyla artırmayı hedefliyor. Finansal borç şirketin operasyonel karlılığını artırmak ve geçmiş yıllarda büyüme adına gerçekleştirdiği finansal borçlanmaların yükünü hafifletecek. Ee, Ar Ge'de ise şirket iç pazarın yanında küresel ölçekte farklı müşteri segmentinin ihtiyacını karşılayabilmek adına mevcut ürünlerin uyarlanması ya da yenilerinin oluşturulması için halka arz gelirinin yüzde beşlik kısmını Ar Ge faaliyetlerini genişletmeye harcayacak. Ee, yüzde beş ofis ve teknik alanlar ihtiyaç duyduğu ofis ve teknik üretim alanlarını arttırmayı hedefliyor. Bu kapsamda mevcut Ar Ge tesisinin sınırları içerisinde ya da farklı bir lokasyonda ilave tesis yapımı planlanıyor arkadaşlar. Evet, şirket güzel arkadaşlar. Yani yaptığı işler, sektörü gerçekten iyi, güzel. Okuduk bakın. E, sitesinden de inceleme sağlayın. Sitesinde de inceleme yapabilirsiniz. Umarım kısa süre içerisinde hem bu halka arz hem de arkadaşlar e, halka arz olacak şirketlerde geçen gün paylaşmış olduğum bir tane halka arz vardı. O da arkadaşlar çok talep görecek gibi duruyor. Eğer e, bu yani borsanın halka arzlar konusunda düzeltmesi, yani inşallah eskiye e, eski halka arzlara dönersek güzel olacak diye düşünüyoruz.
Umarım da öyle olur. Bir tane de demiştik ki Altınay savunma halka arzı hakkında bilmeniz gereken her şey. E, bu da efsane arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji de efsane, efsane. Şu iki halka arzın gelmesini bekliyoruz. En yakın süre içerisinde İnşallah gelir. E, uzun vadeci mi artık onu da izahnameye bakarız. Verilerini inceleriz. Hep beraber karar veririz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizler sayesinde yavaş yavaş büyüyoruz, yükseliyoruz. Umarım ee, bu desteğiniz her zaman olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hayırlı akşamlar diliyorum.